Kardeşimiz alkol, etil alkol tedavide kullanılabilir mi diye soruyor. Her şeyden önce şunu bilmeliyiz ki Allah Teala haramda tedavi yaratmamıştır. Yani onun helalde mutlaka bir yolu vardır, çözümü vardır ama Müslümanlar bunu bulamamışlardır, keşfedememişlerdir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki مَا اَنْزَلَ اللّٰهُ دَاءً اِلَّا اَنْزَلَ لَهُ شِفَاءً. Cenab-ı Hak indirdiği bir hastalığı mutlaka meşru yoldan şifasını da indirmiştir. Onun çaresini yaratmıştır. Bitkilerde vardır fakat insanlar bunu keşfedemediler. Peki helal dairede insanlar hastalığın tedavisini bulamadılar ya da işte temizlik, ameliyatta vesaire kullanılması gereken bir takım unsurlar helal dairede bunlar bulunamadıysa alkolden, etil alkolden istifade edilebilir mi kardeşlerim? Bu noktada mezheplerimizin görüşleri şöyle. Yani bütün mezhepler şurada ittifak ediyorlar ki içki haramdır. İçmesi kesinlikle haramdır. Fehel entum muntehun. Vazgeçtiniz değil mi buyuruyor Cenab-ı Hak. O zaman sahabe vazgeçtik demişti. İnteheyna ya Rab. Ve sonra hep böyle oldu. İçkinin haram olduğunda, içilmesinin haram olduğunda e, ümmetin ittifakı var kardeşlerim. Peki tedavide etil alkolün kullanılmasıyla alakalı fukahamız neler söylüyor? Maliki ve Hanbeli mezhebine göre hiçbir şekilde tedavide alkol kullanılmaz. Şafii mezhebine göre ise e, sair şeyler e, haram olsa da bunlar tedavide kullanılırlar eğer helalden bir ilaç yapılmadıysa, ama sarhoş edici olan içki kullanılmaz diyor Şafii uleması. Fakat eğer o alkol bir takım helal olan ilaçların içine katıldı ve orada kaybolduysa o zaman başka bir çare de yoksa, başka bir ilaç da yoksa bu durumda da Şafii uleması cevaz veriyor. Hanefiler ise kardeşlerim etil alkol eğer helal yoldan Allah Teala'nın helal kıldığı varlıklardan ilaç yapılamadı, bulunamadıysa bu durumda etil alkol başka bir çare yoksa tedavi için kullanılabilir. Hanefi uleması böyle fetva veriyor.